Teknobilgi kanalına hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte yeni bir Google Play kod alma serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Google Play kod nasıl alırız onu göstereceğim. Açıklama kısmına size uygulama bırakacağım. Uygulama sayesinde Google Play kod alabileceğiz. Ödeme kanıtlı bir video arkadaşlar. Bu siteden bir ödeme talebi bulun, bul, bulundum, ödediler ve şu an ikinci ödeme talebini ödeme talebi de bulundum. Onu da size göstereyim ödeme talebini. Nasıl para kazanırız, nasıl şey kazanırız hepsini göstereceğim size. Google Play kodu alabiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir uygulama. Benim de kullanarak para kazandığım bir uygulama arkadaşlar. Açıklama kısmında uygulama linki var. Reklam geçecek yükleyebilirsiniz. Reklam nasıl geçildiğini bu videoda göstereceğim size arkadaşlar. Bir de şunu söyleyeceğim. Yorumlarım altına yok ödeme yapmayan ya da Google Play kod vermeyen birçok kişi yorum yapıyor arkadaşlar. Kesinlikle onlara inanmayın. Benim kullanarak ödeme aldığım uygulamaları tanıtıyorum size. Siz de o yorumlar yapan kişi de kanaldan engelliyorum. Hani bir daha benim videomu izleyemiyor. Eğer bir düşünceniz varsa videoyu izlemeyin arkadaşlar. Yani videodan çıkabilirsiniz. Ben video yapmak için arkadaşlar bir iki saat video için uğraşıyorum. Yani yalan olsa bir video için ben bir iki saat uğraşmam. Zaten kanalımda gerçekten güzel seviyelere geliyor. Yani yalan yanlış video paylaşmam size. Yani o kişilere sesleniyorum. Boş boş yorumlar yapmayın. Zaten kanaldan engelliyorum sizi. Bunu da söyledikten sonra videoya geçelim. Arkadaşlar açıklama kısmına bir uygulama bırakacağım. Uygulamayı reklam yükleyeceksiniz ve Google Play'de kod kazanabileceksiniz. Ama öncelikle videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın sakın. Bu video yüksek miktarda beğeni gelirse arkadaşlar, bir, bir yüksek miktar gelirse bu tür videonun devamını çekeceğim. Bir de arkadaşlar videonun ortalarına ya da sonuna size bir şey söyleyeceğim. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyin. Bir çekiliş yapacağım. Çekilişin şartları videoda göstereceğim. Videoda ne yapacağınızı falan göstereceğim size. Bunu da söyleyeyim size. Şimdi isterseniz nasıl link geçilir onu göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, açıklama kısmına size böyle bir link bırakacağım. Bu linke tıklıyorsunuz. Bekleyin biraz benim tedirgin o yüzden kusura bakmayın. Robot dediğim gibi test geliyor arkadaşlar. Buradan şu yeşil kutucuğa basın arkadaşlar. Şu an ben basmadım. O yüzden şu an buradan çıkıyorum. Dediğim gibi o yeşil şeyi direkt basın arkadaşlar. Şu an yapıyorum size. O yeşile direkt basın. Şu an ben videoda olduğu için basmadım. Tekrardan yapıyorum ve basıyorum. O yeşil şey çıkacak arkadaşlar. Direkt ona basıyorsunuz. Olmadıysa tekrardan linke basın. O linke basıyorum arkadaşlar. Anladım ama basalım bir daha. Bir geri gelelim. Bir daha basalım arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi böyle bir alan açacak. O yeşil şey arkadaşlar çıktığı gibi direkt basın. Atmazsanız arkadaşlar siz bir tane video açacak. Saçma sapan video açacak. Tekrardan geri gelin ve bir daha basın arkadaşlar. Hani yeşil şey, hani yeşil devam etmek için tıklayın kutucuğu gelin yanına direkt basın. Ondan sonra bastıktan sonra şöyle böyle bir yere atacaksınız. Buradan reklam geçe basın. Bir geri gelin arkadaşlar. Bir daha basın. İki kere basın ve sizi direkt arkadaşlar uygulamaya kayıt olma ekranına atacak. Bu kadar kolay. Böyle yaparak kayıt olabilirsiniz. Dediğim gibi yeşil kutucuk gelecek, ona direkt basın. Bir geri gelin. beş saniye bekleme yerine atacaksınız. beş saniye bekledikten sonra iki kere o kutucuğa basın arkadaşlar. Direkt sizi uygulama atacak. Burada Kullanıcı adınızı, e-posta adresinizi, şifrenizi, cinsiyetinizi, telefon numaranızı yazıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra aşağıda kız referans yeri var arkadaşlar. Şu an benim ekranda, ekranda ve açıklama kısmında gördüğüm referans var yazarsanız arkadaşlar yaptığınız görevlerin yüzde on ya da on beş daha fazla kar almanızı sağlıyor. Bunu da söyleyeyim size. Ondan sonra ben robot diye basıyorsunuz, siteye kayıt oluyorsunuz. Bu referansını ya ekrana koyarım ya da açıklama kısmına koyarım. Ekrana koymaya da bilirim arkadaşlar. Öyle yapınca biraz uzun oluyor. Onun da bilgisini vereyim size. Şimdi ben hemen bir siteye giriş yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an siteye ben girişim yapacağım ama öncelikle videonun ortalarında yorumda yirmi beş T L'den bir Google Play kod çekiliş yapacağım. Çekilişin tüm şartları videoda göstereceğim. Onun da bilgisini vereyim size. Şimdi giriş yapa basıyorum. Hemen giriş yaptım uygulamaya. Biraz uygulama yavaş arkadaşlar, yani biraz siteden dolayı biraz yavaş arkadaşlar, bunu da söyleyeyim size. Benim internetimin dolayı olabilir. Ben bu sitenin bir iki ödeme talebinde bulundum arkadaşlar. Ödeme talebinde bulunduktan sonra bir iki hafta sonra uygulama sıfırlandı kendi. Sıfırlandı yani siteye saldırı oldu arkadaşlar. Uygulama sıfırlandı. Sonra uygulama tekrardan düzeldi ve uzun zaman sonra düzeldi. Yani şöyle söyleyeyim size, düzeldi uzun zaman oldu. Şu an ödemesini kesinlikle yapan ve benim şu an ödeme talebinde bulunduğum bir uygulama arkadaşlar. Ödemeler her perşembe günü yapılıyor. Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi pazar günü, yani perşembe günü benim ödeme yapacak. İlk önce size verdiğim ödeme talebini göstereyim. Şu an tıklıyorum. Ödeme talebini gösteriyorum. Şu an gördüğünüz gibi yirmi T L'den ödeme talebinde bulunup işlem bekliyordur arkadaşlar. Ödeme, ödemeler arkadaşlar her perşembe günü, yani perşembe günü hesabınıza paranız yatıyor. Şurada da yazıyor. Her perşembe günü yapılmaktadır diye. Şu an pazar günü ben bu ödeme talebinde dün, dün bulundum arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim size. Ödeme talebi, yani ödeme talebinde bulundum. Bunu da söyleyeyim size. Kesinlikle ödemesini yapan da sistem. Bir ara ben bundan ödeme talebinde bulundum ve aldım. Site sıfırlandığı için arkadaşlar o ödeme şeyi silindi. Bunu da söyleyeyim size. Pa- paranızı Papara, ininal ve I B A N olarak çekebiliyorsunuz. Paranızı ininal'e atıyorsunuz. Yani paranızı ininal'e çekiyorsunuz. Oradan Google Play kodu alabiliyorsunuz arkadaşlar. Zaten yirmi beş T L'den oradan Google Play kodu alabiliyorsunuz. Bunu da söyleyeyim size. Yani ben şu an ininal'e paramı yükledim. ininal'den bir tane de yirmi beş T L'den Google Play kodu alacağım arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim size. Yorumlar kısmında çok abi Google Play kodu vermişsin yazan çok kişi var arkadaşlar. Ben ödeme şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Kullandığım sistem Google Play kod almıyorum. Yani ben oyun oynamadığım için telefonda bir P U B G oynuyorum arkadaşlar. Onda da diğer bir tane uygulama kullanıyorum. Ondan direkt U C alıyorum. Yani Google Play kod almıyorum. Yani direkt para alıyorum. Para alıyorum sitede ininal'e ya da para almak üzere. O yüzden Google Play kod almıyorum. O yüzden yorumlarda yazmazsanız sevinirim. Çünkü ben de Google Play kodu yok. Sizi de kırmak istemiyorum yorumlarda arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim size. Şimdi size de benim yaptığım görevleri göstereyim. Ondan sonra da size arkadaşlar nasıl para kazanırız onu göstereyim. Sol üstte tıklıyoruz. Buradan görevlerim kısmına tıklıyorsunuz arkadaşlar.
Hemen görürsün. Siteyi ben uzun zamandır kullanıyorum. Bunu da görebileceksiniz. Buradan görebiliyorsunuz. Tarihe de bakın arkadaşlar. Görebiliyorsunuz. Benim çoğu bir bayağı bir görev yaptım bu sitede. Hemen bir gelsin. Yavaşça ineyim arkadaşlar. Görebiliyorsunuz. Görevin değerleri de çok yüksek arkadaşlar. Tek bir tane görevim onaylanmadı. O da bu arkadaşlar. otuz T L değer, otuz kuruş değerinde bir görevim onaylanmadı. Yaptığım görevleri görebiliyorsunuz. Yani kesinlikle ben de kullanıyorum. Eğer ödeme yapmazsa ben bu kadar görev yapmam. Bunu da söyleyeyim size. Şimdi nasıl para kazanırız onu göstereceğim arkadaşlar. Buradan sağ üstte tıklıyorsunuz ve yeni görevler basıyorsunuz. Hemen bir gelsin. Şu an arkadaşlar virüs yüzünden fazla görev gelmiyor bu tür para kazanabilir, görev para kazanabilir tarzında. Şu an bu sitede de fazla görev yok. Ama siteye siz yeni kaydolduğunuz için iki üç tane görev bulunacak arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim size. Daha bugün bir tane görev geldi, onu yaptım. elli kuruş kazandım arkadaşlar, görebiliyorsunuz. Görevler arkadaşlar bir iki gün için ona, bir iki, bir iki gün içinde onaylanıyor. Yorumlara göre sitenin bayağı bir kullanıcısı var. O yüzden biraz uzun sürebiliyor. Instagram adresi de var arkadaşlar. Hadi siteye kaydolduğunuz zaman Instagram adresini sunacak size. Bunu da bilgisini vereyim. Burada ilk kaydolduğunuz zaman sizin burada bir sürü görevler çıkacak. Bu görevlerin bir tanesini seçiyorsunuz arkadaşlar. Ve o görevi yapıyorsunuz. O görevin talimatlarını okuyorsunuz arkadaşlar. Görev yapıyorsunuz ve para kazanıyorsunuz. Yaptığınız görev kanıtı da gönderiyorsunuz arkadaşlar. Bunu da bilgisini vereyim. Gönderdikten sonra arkadaşlar yani yoğunluğa göre göreviniz onaylandıktan sonra göreviniz bakiyeniz yansıyor. Arkadaşlar ne kadar kazandıysanız bakiyeniz yansıyor. Ve yirmi T L olunca paranızı çekebiliyorsunuz. Para ininal ve I B A N üzerine çekebiliyorsunuz. Paranızı ininal'e atıyorsunuz. Oradan da Google Play kodu alabiliyorsunuz. Siz de böyle arkadaşlar görev yayınla kısmında sizin yeni çıkardığınız uygulamaya yayınlayabilirsiniz. Kusura bakmayın arkadaşlar, video durmak zorunda kaldım. Tekrardan devam ediyorum. Dedim ya arkadaşlar, buradan görev yayınla kısmına sizin yeni çıkardığımız, çıkarmış olduğunuz bir uygulama ya da sosyal medyanızı genişletmek, genişletmek istiyorsanız buradan görev yayınlayarak sosyal medyanızda da genişletebilirsiniz. Görevlerim kısmına yaptığınız görevlere görebilirsiniz. Destek kısmına arkadaşlar adminlere mesaj atabilirsiniz. Ödeme talebinden yirmi T L olunca bak buradan ödeme talebinde bulunabilirsiniz. Bak yükle kısmında siteye para yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Referans kısmında arkadaşlar siteye arkadaşlar çağırabilirsiniz. Diğer kısımlara girdiğim sıkça sorulan sorulara arkadaşlar. Video bu kadardı. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın sakın. Gerçekten kullanarak ve para kazanan uygulamalardan bir tanesi. Eğer bu tür videonun devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın sakın. Bu video yüksek miktarda beğeni gelirse bu tür videonun devamını çekeceğim. Bir dahaki uygulama, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.